Hadi. Hadi. Toplamaya şuradan başlayın arabaya. Çok vaktimiz yok, acele edin. Hadi, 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 hadi. Hasoda başım.
Oh, oh, oh. Maşallah, maşallah, maşallah. Alın şunları. Çıkın dışarı. Çıkın. Çık dışarı. Çık, çık. Bu ne hazine böyle? Bülbül ağa. Maşallah. Karun musunuz siz mübarek?
Hasoda başım göründüğü gibi değil. Müsaade edin, izah edeyim. Müsaade edin, izah edeyim.
Benden sana müsaade Bülbül Ağa. Nasıl izah edeceksin çok merak ediyorum. Safiye Sultanımız bunca yıldır biriktirdiği rüşvetleri bu odada saklıyor diyebilecek misin mesela? Sultanınızın kefen parası mı bunlar?
Hepsini tek tek zapta geçin. Ondan sonra da arabalar yüklenecek. Hazine-i Hümayun'a gidecek hepsi.
Aylardır aradığım gizli hazineyi sayende elimle koymuş gibi buldum. Zira beni o deliğin arkasından bir bülbülün dinlediğini biliyordum.
Neyse cezam, çekmeye razıyım. Buyurun.
Safiye Sultan'a mahcup olman kafi bir ceza. Şimdi git söyle, hazinesine el koydum.
Girin içeri siz de. Toplayın, ne var ne yok toplayın. Zapta geçen hepsini dışarı çıkarın. Hadi. Acele, acele.
Derhal eski saraya çek, çabuk. Çabuk, çabuk.
Sultanım, Kösem tuzağa düşürmüş bizi. Hazinenin yerini öğrendi falan yokmuş. Yalanmış meğer. Beni takip etmişler. Hazineye el koydular. Altınlar gitti. Uçtu benim yüzümden.
Nasıl böyle dikkatsiz davranabilirsin Bülbül?
Aferin sultanım. Vallahi nasıl kandım bilmiyorum. Yer yarılsa içine girsem. Aferin sultanım.
Saçmalama. Kalk ayağa Bülbül. Böyle oyunlarla bizi mağlup edeceğini sanıyor. Gafil. Allah bilir tüm servetimizi bulduklarından ibaret sanıyor. Bu geceden itibaren görüp göreceği her şey bizim olacak. Haberi yok.
Aklınızda bin yaşayın sultanım.
Asker harekete geçti. Biz de vakit kaybetmeden gidelim. Sarayı Hümayun bizi bekliyor.
Emredersiniz. Allah yolumuzu açık etsin.
Yavaş.
Bu sana son nasihatımız. Asla evini terk etme. Asla evladını yalnız bırakma.
Zülfikar Ağa, saraya dönmek istiyorum.
Ben size sarayda kalın dedim, lakin siz yine de geldiniz. Şimdi hava kararmak üzere. Ben siz gitmenize müsaade edemem sultanım.
O halde söyleyin acele etsinler.
Ediyorlar, ediyorlar.